Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün günlerden pazar ve ben yaklaşık bir haftadır falan oyuna girmiyorum. Sadece dün akşam girdim. Happy Hour varmış. Video çekemedim zaten. Happy Hour'dan biraz app aldım. Ne kadarlık diye sorarsanız da işte 225 liralık bir app aldım. Çünkü yukarıdaki elmas kutu bittiği için de ne bileyim nazar tılsımımız bitti. Onun için mesela baykuşun da bir saati kalmış. Yaklaşık bir haftadır oyuna girmiyorum ve hiç girmiyorum gerçekten. İyi kralı yakala ben bir hafta sanıyordum. Bir ayı varmış. Yani kasamadık. Yapacak bir şey yok. Allah'tan kostümler uzun süreli almışız. Bunlara para harcamayacağız. Şimdi ben bir şehre gideyim. Üstüm başımı bir toplayayım. Bir de sersemlik bir kalkan alacaktım. Onu da alayım. Ben videoya gireyim arkadaşlar. Evet, çarşıya geldik arkadaşlar. Geçen hafta çok yoğun olduğum için çara maalesef hiç giremedim.
Bana ne abi ya?
Yani ben isterdim ki ne bileyim gece otoya bırakayım. Çar kasılmasa en azından kral kartı kasılsın falan diye düşündüm. Ama ne yazık ki fazlasıyla yoğundum yani.
Ağlama.
Neyse, pazara geldik. Pazar alanına geldik. Şöyle 56M olmuş. Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani neler geldi, neler vardı, neler gitti.
Anladım.
Kaskı hatırlıyorum. 20 M'ydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Başka da bir şey hatırlamıyorum yani. Bunları falan bir markete falan ben bir satayım. Ondan sonra bir tane ticaret camı çekeyim. Evet, ticaret camını çektik 7 günlük. Yani şu baykuşu maykuşu falan bir satayım. Envanteri bir temizleyeyim. Ondan sonra bir kalkanlara falan bakayım.
E?
Aslında amacım 81 olup 20 şeytanlı 81'lik kalkan almaktı ama yapacak bir şey yok. Sonuçta o da aslında ileride alınabilecek bir şey. Çünkü şu an ihtiyacımız yok yani. İşte hükümdar falan keserken ihtiyacımız olacak. Daha simyamız yok, ayakkabımız yok. Sadece kalkanlı olacak bir iş değil. O yüzden biraz erteleyeceğiz onu da. Zaten buna harcayacağımız para da çok değil yani. Envanterdeki mamaları da sattım. 4M'den fazla bir para geldi. Şimdi ben bir kalkanlara bakayım geleyim. Şu bilezikleri yerde bulmuştum. Para edeceğini düşündüm. Bu halde 2M diyorlar arkadaşlar ama artı 5 hali de 5.5M ediyor. Bir tane daha bilinmeyen ilaç alayım. Şu demirci de bir deneyelim. Evet, iki tane daha aldım geldim arkadaşlar. Şöyle demircinin üstüne birinciyi verelim. Yandı. İkinciyi deneyelim. Geçti. Şu an kârdayız yani. Hatta 500k falan zarardayız. Olsun, artı 5. Hatta artı 6'ya ne istiyor? Hemen hatırayı da çekelim. Yani artı 6'ya basarken 2.5M gibi bir para gidecek. Geçeceği de kesin değil. Ama 19M olacak. Sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Şey yaparız. Biz yine bir basarız. Hatıra istiyor tabii ki. Şöyle iki tane hatıra 2.5M şuradan bir alalım. Deneyelim. Ya inşallah geçer de videonun girişi için. Evet, yandı. Sağlık olsun.
Peki kriterleriniz neler Nusret Bey?
Yapacak bir şey yok, en azından denedik. Bunda bir saati kalmış. Ya bunu alacağız, bunu alacağız. Ya bunlar çok tabii ki hepimizi götürecek şeyler. Onun için zaten dün hep avro değerlendirmek istedim. Yoksa hep çektiğimden değil yani. Bu neymiş? Binicilik. Bu ne? Sunzi. Bu da binicilik. Bunlar kalsın. Bu kalsın. Bu arada oyuna yeni çark gelmiş arkadaşlar. Şöyle 2-3 çevirelim. Manu falan var. Valla gelirse çok işimize yarar ama buradan bir şey göstermedi. Şöyle birkaç tane bir çevirelim ya. Valla merak ediyorum ne çıkacak bize diye. Önceki çarkı hatırlıyorsunuz, bir şey çıkmadı. Yani onu da en azından gösteriyordu. Bunu da göstermiyordu artık. Evet, 7 günlük nazar. Verecek mi bakalım? Yok. Vermedi abi ya. Bir tane kutsama gösterdi ama verecek mi? Vermeyecek gibi. Aynen vermedi. Ya bir nazar olur, mano olur. Bak burada ejder alevi var. Yok, göstermiyor bile. Anahtar bile vermemiş yani ikinci katta biraz hep harcayalım desek yok. Bunu da geçelim. Daha sonra envanterden bakarız. Bunu da çevirdik. Bakalım ne gösterecek. Evet, 30 günlük Vayne galiba bu. Ama yok, vermez. Yok artık.
İşte bu be!
Bu satılıyor mu? Hem de Sung malı falan. Tabii bu Yohara da işe yarıyormuş. Bizim Yohara ile pek bir işimiz yok. Bir daha gösterdi. Yok, bunu vermedi. Az önce neye sevindiğimizi de anlamadık yani. Şey sandım yani, oto toplayan bir pet sandım. Belki öyledir, bilmiyorum hala ama yok, nazarı da vermedi. Aslında zevkli ha, bir iki bir şey verir gibi duruyor.
Amazingo, zamazingo, zingo zo, amazamazingo, amazingo.
Şöyle bir daha çevirdik. 7 günlük nazar tekrar. Hadi şunu ver ya. Ver, bize lazım bu. Yok, nazarda gidince bizim iyice hasar düşer bu arada. Ama gerçi bizde şey vardı ya. Yeşil sandıklar vardı. Neyse bir şey vermedi. Ben şu yeşil sandıkları biraz açayım. Belki ondan bekçiler çıkar. O bizim işimize yarar bayağı. Evet, bize çıkan pet buymuş arkadaşlar. Yani 20M ile 40M arası. 40-50M falan ediyor. Yani hiçbir işe yaramıyormuş. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet, yeşil şansları üstümüze aldık. Şöyle 2M'ye kadar falan bir çevirelim bakalım ne çıkacak. Yeni eşya diyelim. Evet. Yine çöp çöp şeyler. Zaten ilk de verse ikinci de verse şaşıracağız. Bunu çevirelim mi ya? Bunu da çevirelim bakalım. Ama neyse. Sağlık olsun. İkinciyi açtım. Maden çıktı. Çevirdim. Şöyle güzel bir şey gelene kadar. Bunu da çevirelim. Bunu üstümüze alalım. Üçüncüyü açtım. Saldırı markasıyla başladık.
Bu neymiş? General. Yaramaz. Yaramıyor ve pot verdi. Hızlandırıcı %20. Aslında bu alınabilir. Ama şu anlık ihtiyacım yok. Yine general gösterdi. Zen. Çevirelim. Duygu maskesi çevirdik. Kime daha böyle girdi. Küçük eklemeyle kaldık. Bu neymiş? İşe yaramaz. Envanter genişletme geçelim. Geçelim. Şöyle bir de bir kaç para gelmiş oldu bize? Evet. 35M falan ediyor normalde. Hatta bakalım belki fiyatı da artmıştır yani, yeşil şans. Evet, 4-5M'ye kadar düşmüş. 25M oradan, ikişer üçer M de oradan girdi, şey yaptı desen. 15 40M falan ne oldu? 40M falan cepten gitti. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Denedik, alamadık. Şuna bir bakayım, elde nasıl duracak? Vay. Güzel durdu ha vallahi. Evet, bir tane kalkan bulduk. Arkadaşım pazarı buralarda. Hatta kendisine mesaj da attım ama neredeydi? Evet, buradaymış. Böyle 10 blok 20 şeytanı var. Yani bence hem ucuz hem de 10 blok bizim gerçekten işimize yarayacak bir efsun. Hayırlı olsun, bunu alalım. Bu da 22M falan ediyor. Yani 160 değil de 138 gibi bir paraya gelmiş oldu. Kalkanımız da hayırlı olsun. Bir tane de Nemere peti bulduk. Hiçbir işimize yaramıyor ama açalım gitsin ya. Evet, 2 skill falan filan. Ben bunu yanıma bile çağırmam. Şöyle bir tane 15 günlük 7M'ye kızıl kum kaskı aldım. Güzel para edecektir. İnşallah yani 7M'ye aldım ama. Arkadaşlar şöyle bir tane zehir var. 39 ortalamalı. 35M'ye ben bunu alacağım. Sadece hasarımı arttıracak mı arttırmayacak mı? Onu denemek için alacağım. Şimdi ben bunu bir artı 4 falan yapayım. Demir maden yok mu üstünde? Belki depoda var. Ben bunu bir artı 4 yapayım geleyim. Sonra çıkalım sürgüne, deneyelim bakalım. Depodan büyülü bakırlarımı aldım. 5M'ye de 3 tane kutsama kağıdı aldım. Evet, bir tane savaş kağıdı üret diyoruz. Hatta 2 tane dememiz lazım. 2 tane ürettik. Şöyle hemen artı 4 yapalım. 39 ortalama. Hem ortalama olarak hem de saldırı değeri olarak elimizdekinden yüksek olduğu için yani biraz da olsa bizim hasarımızı arttıracağını düşünüyorum ben. Ve bakayım bilmeyen tılsım artılı istiyor. Evet, ilk artı 5 denememizi yapıyoruz. Geçti. Artı 6'ya ne istiyor? Hatıra istiyor. Ve iki tanesi 2600'den aldım. Şöyle artı 6'ya vurdum.
El oğlu, el oğlu, ormanımda avlanma.
Artı 6'ya da geçti. Tabi beyaz inci falan istiyor ama şimdilik gerek yok. Ben bunu bir deneyeyim. Çünkü saldırı hızı da yüksek. Saldırı değeri de yüksek. Sadece üstünde bir 5 canavar eksik. Onu da basalım hatta. Sonuçta bizim envanterdeki para şu anlık bizim bir işimize yaramıyor. Şöyle tane tane deneyelim. İlkini aldım. Deniyorum. Kırıldı.
Yani uğraştırmasa gerçekten. Şöyle ikinciyi aldım. İkinciyi deniyoruz. O da kırıldı.
Senin ben ananı sikeyim. Senin ben
Evet, üçüncüyü deniyoruz. Artık yani geçmen lazım. Sonunda bir tanesini geçirdik.
İşte bu be!
Keşke bunu artısı düşükken yapsaydık da üstündeki kırılmış taşlar temizlenmiş olsaydı. Sağlık olsun. Arkadaşlar elmas kutu alacaktım da yani şu ne kadar pahalanmış şunu görüyor musunuz ya? Mecbur alacağız. Şimdi gidelim bakalım sürgüne. Evet, sürgün mağarası ikinci kata geldik. Şu an üstümde hiçbir şey yok. Sadece şunu çağıracağım. Bunun da 24 dakikası kalmış. Yenisini alacağız. Şu anda üstümde elementer yok. Sadece bunu çağırdım. Şuna bir bakalım. Bir saniye. Önce şunu bir çıkartayım ben. Şöyle bir hasarıma bir bakayım. 1700. Tamam, 1700 vuruyoruz. Şimdi şunu takalım. Kalkan bizim hasarımızı 200 arttırmış. Tabi elementer gücümüz yok. Bir de nazar tılsımımız bittiği için hasarımız bir hayli düşmüş. Şöyle bir bakalım. Evet, okçulara 1500 vuruyoruz. Şimdi ben şu zehri takayım. Bir de bununla deneyeyim bakayım. Aynı. Evet, gördüğünüz gibi aynı vuruyoruz. Yani bu da tabii ki bizim çok büyük işimize yarayacak. Ben bunu 3 won'a satabilirim.
Bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
Böyle bakayım 1500, 1600, hatta bu biraz daha fazla vuruyor. Yani bunu 50M gibi bir paraya almış olduk. 39 ortalama zehir. Dolunayla aşağı yukarı aynı vuruyor bak. Aynen öyle. Hatta biraz daha fazla vuruyor. %10 falan fazla vuruyor. %5, %10 arası daha fazla vuruyor. Bu da bizim işimize yaradı tabii ki. Çok güzel ya. Bir de ben şey alayım. Elementer güç korunma falan alayım. Şöyle bir tane güç aldım. Bir tane korunma aldım. Bir de bu baykuş vardı ya. Evet, baykuş gitti mi acaba? Tüh. Ne yapacağız şimdi? Baykuş bitti. O yüzden bu bittikten sonra hasarımız düşecek. Hatta ne kadar düşecek bakalım. Bayağı bir düşüyor. <laughs> Yani 200 falan düşüyor. Bu da 15 berserker 3 ortalama ve verdiği için öyle bir hasar düşüşü oluyor. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok yani. Evet, şunları da üstüme çektim arkadaşlar. Bir de bunlarla kaç vuruyoruz ona bir bakalım. O bayağı bir fark ediyor. Tabii 1600-1700'den 2200'e kadar çıkmış. Ama biz tabii bu biteceği için bir de bunsuz deneyelim. 2500. Yani beklediğimin birazcık altı ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben bir kırmızılara gideyim. 15-20 dakika takılayım. Sonra bu dolmayı 3 won'a satmaya çalışacağım. Bunu sattıktan sonra yani 1-2 item de alabiliriz. Ticaretimize de yansıtabiliriz o parayı. Her türlü o para bizim işimize yarayacak. Yani iyi ki zamanında böyle elit bir şey almışım. Elit item almanın da böyle avantajları oluyor. Mesela şu bilezik çok elit bir şey değil. Ama ben bunu satarken biraz daha pahalıya satacağım. Böyle göstereyim. 10 şimşek 20 şeytan.
Evet, denememizi yaptık arkadaşlar. Bu arada bir şey fark ettim. Allah'tan biz buna canavar taşını eklemişiz. Çünkü eklemeseydik bundan daha az vuracaktı. Onun için de biz dolunayı satmayı düşünmeyecektik. Yani bunu satabiliyor olmamız güzel oldu. Bunu satalım. Parasını da bir şeyler yaparız. Yine bir bilezik çıkardık. Kasılırken yere düştü. Buna bakalım, bir artı basalım. İlaç mı istiyordu iki tane? Hemen ilaçlarımızı alalım. Evet, ilaçları aldık. Demirci abi şunu artı 5'e geçirdi.
Bizde her yerimiz bilezik.
Artı 6'ya ne istiyor? Bir tane de hatıra alalım. Evet, hatırayı da çektik 1700'e. Şöyle artı 6'ya geçerse çok güzel olacaktı ama geçmedi. Sağlık olsun. Yine geldik Seyis'in yanına arkadaşlar. At görevini aldık.
Ellerini aç, dua geliyor abi. Orospu çocuğu sikim seni. Sik kafalı.
Bir gidelim bakalım. Bir defaya mahsus görevimizi yaptık. Geldik arkadaşlar. Vereceğiz. Geçerse geçer, geçmezse geçmez.
Rahat olun. Rahat olun.
Evet, başaramadın dedi. Sağlık olsun. Denedik mi denedik. Ama ben şu kralı yakalayıp kasmam lazım. Nerede kasacağım? Aslında yapacağımı düşünsem giderim bir kule yaparım. Oradan da işte katakombun başındaki slotları falan keserim. Orada güzel kasılır diye düşünüyorum ama kuleyi yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Orası meçhul. Hatta deneyelim ya. Ne kaybedeceğiz ki? Ben bir gideyim kule yapmaya çalışayım. Evet, kuleye girdik. Bakalım. Burada arkadaşlar var tabi. Kendi kendilerine kasılıyorlar. Ama ben yukarı çıkmak istiyorum. Metnimi keseyim, yukarıya çıkayım arkadaşlar. Burası biraz beni zorlayacak gibi arkadaşlar. O yüzden eşya depomdaki ürünleri indirdim. İşte markadır, yaşamdır falan filan. Zaten yaşam çeyize saklanmaz.
Yaşamazsın abicim, bir tane şey veriyorsun.
Bir de şundan birkaç tane çevireyim ya. Valla içimde kaldı. Güzel bir şeyler var gibi. Çünkü 1, 2, 3 tane işimize yarayacak item var burada. Geç abi. İkinciyi çevireyim. Ya işte 600, 600, 700 hep kalana kadar çevireyim. Bir zararı yok. 100 gaya verirse güzel olur ama tabi izleyemeyeceğim animasyonu. Bir daha çevirdim. 15 günlük nazar. Yani verir misin, vermez misin? Çok kötü yerde yavaşladın ya. Neyse, 900 hep kalana kadar çevirelim. Çünkü güzel şeyler göstermiyor. Verecek mi? Hayır tabii ki. Şöyle 5-6 tane daha çevirelim, öyle geçelim. Kutsama vereceğini düşünmüyorum. Geçtim o yüzden. 7 günlük nazar. Gösteriyorsun ama vermiyorsun. Bir daha çevirdim. Evet, 30 günlük gece mavisi lahit.
Yani 5 kuruş etmiyor. Bunun yerine bir manu ya bak manu göremedik mesela. Bir manu olsa kullanırız, güzel olur bizim için. Hatta şöyle bir şeye bakalım. Bir olası ödüllere bir bakalım. Yani ilk katta manu yok. Evet, ikinci katta var 30 günlük. Ha, çevireceğim ya. Şu anlık epe çok da bir ihtiyacım yok. Alacağımı aldım zaten. 1-2 hafta sonra bir daha ep yüklemesi yaparız yani. Sıkıntı yok. 3 günlük nazar izlemeye gerek yok. İkinci kata çıkamadık mı daha? Ha, şu an ikinci kattayız. Çevirdim, ne gösterdi? 15 günlük nazar. Bakalım verecek mi? Yani geliyor gibi ama yok. Kutsama verdi. Bu da Efsun verdi. Bu da güzel. Bir daha çevirelim. 600 hep kalana kadar devam. Pet Efsun'da bu gelse güzel olur ama izleyemeyeceğim. Bir daha çevireceğim. Son 3 çevirme hakkımız kaldı. Şöyle 2 kaldı. Yani hiçbir şey göstermedi. Bir daha çevirdim. Şöyle bir kaldı. Evet, nazar geliyor gibi. Hadi. Hadi gözünü sevdiğim ya, yapma işte ya.
La bunu icat eden amına kodumun dölü.
Bari bir tane nazar verseydin, o kadar hep harcadık ya. Son çevirişimiz 15 günlük nazarı da gösterdi. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Hocam mucize arıyoruz.
Yok abi şuna bak. Daha yarım tur dönüp şey yaptı ya, aşağıda dursaydım bari. Neyse buraya kadar gelmişken ben bir tane daha çeviririm abi. Sıkıntı olmaz benim için. Bakalım bir şey gösterdi mi? Yok abi. Hiçbir şey göstermedi. Şöyle ne gelmiş ne kazanmışız onlara bir bakalım. Büyük bağış belgesi. Şunu üstüme alayım. Arttırmalar güzel. Soylu gelmiş. Efsun nesnesi güzel. Saldırı bunu da alacağım. Soğutma iksiri burada da kalmasın. Envanterde de kalmasın. Basarız. Bunu da alacağım. Kor ver. Yaşam. Kor. Yaşam. Hiçbir şey vermemiş açıkçası. Yani sağlık olsun diyeceğim ama bir sürü de hep gitti ya. Yapacak bir şey yok. Evet bakalım ne gelmiş. Şu korları bir üstümüze bir alalım. Burada da vardı 4 tane. Yaşamı alayım. Şunu alayım. Efsun'la arttırma kalsın. Şunları alacağım üstüme. Bunları, bunları. Bunu da ver. Bunları da ver. Şunu da ver. Tamam. Koru bir açayım ya. Bunu merak ettim. Antika 10x verdi yani vere vere. Bari
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim bana.
Yakut verseydin de hepleri şey yapmış olsaydık. Böyle şuna bakalım ne çıktı. Yeşim çıktı ama ne yeşim? İşlenmemiş. Efsane. Bundan ne çıkacak? Yeşim 10x 10x Ahmet. Yani başka ne var? Markalara basalım. Buna bir basayım. Evet ben kuleyi yapıp geleyim. Evet ilkini kestik. Ruh taşı düştü ama çok zor arkadaşlar. Bayağı zorluyor yani. Ben yapacağımızı düşünmüyorum. O yüzden üstüme yaşamları falan çektim. Şöyle bir bakalım. Kılıç çemberiyle ruh taşı güzel. Yani bir deneyeceğim ama ya. Yine çıkmaya çalışacağım. Yok beyler, bu biz daha 3. katta böyleyse ilerlerde daha zorlanırız. En iyisi hiç denemeye gerek yok. Yani yapamayız.
Ben döneceğim. Niye? Sarmadı pek burası. Hadi eyvallah.
Ruh taşı da 6M falan ediyormuş. Şaşırttı. Şöyle bir tane kritik taşı çektim arkadaşlar. Tabi yukarıda işimize yarıyor. Artı 7'ye de param olmadığı için basamadım ama geçti.
Bana lazım ki bile gelemem. Kapı küçük kalça.
Evet, pazarda biraz satışımız oldu arkadaşlar. Bu 7M'ye aldığım kask ve ruh taşı gitti. Güzel. Şu dolunayı biraz uyguna koyabilirim akşama kadar. Akşam tekrar fiyatını arttırırım büyük ihtimal. Hatta bunu da uyguna koyarım. Bunu şimdi uyguna koyabilirim. Sıkıntı yok. Evet, 20-21 arası. Biz de bunu 19.800'den koyabiliriz. Önemli değil. Şu dolunayın fiyatına bir bakayım geleyim. Bu parayı da biraz değerlendireyim. Artık yukarı çıkacağım çünkü benim 90 olmam lazım. 90 olmadan benim burada para kasmam çok zor. Hatta belki biraz balık tutar öyle çıkarım. Ya şimdi bize bir tane 10x çıkmıştı hatırlıyorsanız. Videonun ortalarında olması lazım. Ben bunu unutmuşum. Dedim bir tane alayım deneyeyim dedim de param yetmediği için mecbur satacağım bunu. 47M falan ediyor. Güzel. Buradan da 40-50M falan gelmiş oldu ama tabi bir dünya hepimiz gitti. Hemen bunu biraz pahalıya koyayım. Arkadaşlar şöyle 3.5M'ye ucuza artı 7 çelikleri gördük. Ben şimdi bunların birazını alacağım ve artı basmayı deneyeceğim. Artı 8'de çok para ediyor. 3 tane aldım. Şu, hatta hepsini alayım ya. 5 tane alayım. Mavi inci falan istiyor zaten, bir şey istemiyor. Evet, artı hatıra ve mavi inci istiyor. Ben toplayayım gideyim. Lonca demircisinde basalım. Arkadaşlar bunları aldık ama hatıralar da iyi para ediyormuş. Yani bunlar kaldı bir nevi.
Çakal yeter artık.
Bunları biz bir depoya koyalım. Daha sonra deneriz. Evet, altın ton balığı geldi. Bakalım şansını verecek mi? Evet, verdi. Güzel. Böyle bir 15-20 dakika bir tutalım bakalım ne gelecek. İlk yabiyi gösterdi ama kaçtı. Tüh. Yani ikinci yabi de kaçtı. Şöyle göstereyim. Sadece yabilere odaklandım bu arada. Hamsidir, kadifedir onları bile çekmiyorum. Arkadaşlar yaklaşık bir 10 dakika falan uğraştım. Pek bir şey gelmedi. Ben de salmaya karar verdim. Çünkü çok fazla yabi kaçtı. 5 tane falan altın sudak gösterdi. Bir tanesi geldi. Kadife de geldi bir tane. Onu da çekmişim. Yani yaklaşık 10 dakikada hani 3 tane yabi kaçtı. 3'ü de kaçmasaydı mesela 20-25 M orası ederdi. Bunlar da işte 2M'den 10 da orası ederdi. 35 kadifelerle falan 40'ı bulurdu 10 dakikada. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi çarı yukarıya çıkaracağım. Sürgün ikinci kata. Orada kasılacağım arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.